İçimizden ve dışarıdaki bazıları şöyle diyorlar. Bazı Atlantikçiler, bazı FETÖ uzantıları, bazı PKK uzantıları içeride ve dışarıda şu lafları söylediklerini duyuyorum, şahit oluyorum. Türkiye bu kadar da uzatmasın bu konuyu. Finlandiya ve İsveç'in üyelikleri konusunda. Bu kadar da diretmesin. O kadar da olur mu? Eninde sonunda boyun eğecek vesaire. Bir de çok çok uzadı bu iş falan diyorlar. Halbuki şunu unutuyorlar. Yunanistan, Makedonya'nın NATO'ya üyeliği için 19 sene ayak diretmiştir. Bütün devletler Makedonya'nın üyeliğini kabul etmişken Yunanistan ne şartlar koşmuştur biliyor musunuz? Ne şartlar? Makedonya devletinin isminin değiştirilmesi şartını koşmuştur ve nihayetinde Yunanistan'ın inadı nedeniyle Makedonya ismini Kuzey Makedonya olarak değiştirmek